Hepinize merhabalar. Bugün sizlere Hi-Level televizyonun kurulumundan veyahut da televizyonunuzu kurdunuz ama fabrika ayarlarına geri dönmek istiyorsunuz. Yani bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Kısaca bunlardan size bahsedeceğim. Bu Hi-Level genelde nerede satılıyor arkadaşlar? Hepinizin bildiği üzere A yüz birde satılıyor. Şöyle göstereyim ben size. Ee, bununla size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Önce televizyonumuzu bir açalım. Şu anda tabii ki benim televizyonum kurulu. Ama ben sizin için tekrar ne yapacağım? En baştan kurulumunu yapacağım arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için. Evet, önce ayarlar tuşuna basıyoruz. Şurada kumandamızın üst kısmında arkadaşlar ayarlar tuşu var. Ona bastık. Sonra sistem ayarlarına geliyoruz. OK diyoruz. Sonra fabrika ayarlarına geliyoruz ve diyoruz ki fabrika ayarlarına dön. Diyor ki bu işlem cihazınızın belleğindeki tüm verileri silecektir. Bu bir sıkıntı değil arkadaşlar. Silebilirsiniz. Onayla diyoruz. Ve şu anda televizyonumuz fabrika ayarlarına sıfırlanıyor. Evet. Birlikte bekliyoruz şu anda arkadaşlar. Bu arada ben de size birkaç şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Görüntü kalitesi olarak televizyonumuz ideal. Yani çok da büyük bir şey beklemeyin ama e, kalite olarak gayet iyi arkadaşlar. Zaten bu televizyon kırk üç inç ve kırk üç inçlik bir televizyon bin beş yüz lira çok uygun bir fiyat arkadaşlar. Aynı zamanda bu bir televizyonda internet bağlantısı da var arkadaşlar. Full H D bir televizyon ve internet özelliği var. Yani Smart T V'si de mevcut arkadaşlar. Şundan da bahsedeyim isterseniz. Arkadaşlar, e, istediğiniz gibi televizyon içerisinde kanal sıralaması yapabiliyorsunuz. Ancak şuna da değinmem gerekiyor ki, e, kanal sıralaması yaparken arkadaşlar genelde bunu kaydettikten sonra belli bir süre sonra, mesela iki hafta sonra kanallar yerinden kayıyor. Yani ne yaptıysak bu bir türlü düzelmiyor. İşte bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Hi-Level'in böyle bir sorunu da var. İnternette dolaşımda da sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani çok akıcı bir interneti yok. Kanallar arasında geçişlerde, e, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Çünkü biraz yavaş geçiyor kanallar arasında arkadaşlar.
Acaba dört K mı yoksa Full H D mi diye merak edenler de olabilir arkadaşlar. Ee, dört K'yı tabii ki tercih edebilirsiniz. Ekran kalitesi olarak çok daha iyidir ama Full H D de sizin işinizi görür. Çünkü zaten televizyonda izlediğimiz kanallar H D olarak gösteriliyor. Yani Full H D de o kanallar için zaten ideal. Yani dört K bir kanal olmuş olsa tabii ki siz de dört K bir televizyon alırsanız daha iyi performans verecektir. Ama zaten kanallar H D olduğu için dört K aldığınız zaman sadece televizyonun kalitesinden kaynaklı olarak güzel bir, e, deneyim yaşamış olursunuz. Yoksa Full H D de sizin işinizi görecektir. Evet, dediğim gibi arkadaşlar televizyon biraz yavaş. O yüzden dolayı bekliyoruz arkadaşlar. Evet, dilimizi Türkçe olarak seçiyoruz arkadaşlar. Seçtik. Sonra alttan sonraki adım dedik. Saat önemli değil. Saati herhangi bir saat yapabilirsiniz. Geçelim burayı. Burada isterseniz arkadaşlar, e, internete bağlanabiliyorsunuz. E, evet, burada eğer ki bir sitede oturuyorsanız, e, uyduyu seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani herkesin kendisini kullanmış olduğu. Bu şekilde geçelim. Evet, burada arkadaşlar TürkSat'ı seçiyorsunuz. Altta görüyorsunuz. Sol tarafta dördüncü kutucuğu işaretledik. Sonra sağ tarafa geldik arkadaşlar. Şurada Dizek bir nokta bir L N bir diye işaretliyorsunuz arkadaşlar. Ve sonrasında mavi tuş, şurada kumandanın mavi tuşundan aramaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Standart arama, şifresiz kanallar. Evet, bu şekilde aramayı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda televizyonumuz kanalları arıyor arkadaşlar. Şu an on tane kanal buldu. Aramaya devam ediyor. on altı oldu. yirmi iki.